Oldunuz lan, he? İmzalı beyan verirmiş. Nereye veriyorsun? Seni ortadan kaldırmam bir kazaya bakar ulan. He? Neyine güveniyorsun? O ifadeyi hemen geri çekeceksin. Anladın mı?
Mahkumların şartlarını düzelt, çekeyim.
Sen kimsin lan bana şart sunuyorsun? Neyine güveniyorsun? Çekeceksin dedim mi çekeceksin.
Bak, müdür bey, ben geride bıraktıklarım için söz verdim. Sen bana sözümü bozduracaksın.
Bir de kendine bakmadan bana akıl veriyor. Sana mı kaldı lan? Ya bu ibnenin inadıyla uğraşacağım ha. Soruşturmayla uğraşırım daha iyi. İki tane şahit ayarla. Bunları da ortadan kaldır. Lan lan yeter!
Ölüler dirilerden çalacak. Silahını al, silahını al.
İyi misin lan?
Değil fazlasında gözü var.
Öldü lan.
Mızmızlar, dımdızlar kalacaklar. Saygın olanları korku basacak. Ölüler dirilerden çalacak. Bugün ses tellerime kan dolmuş. Ah, demek alnımıza yazılan buymuş.